Dilara Taşkın podyumda.
Çok çok kötüyüm, niye dil dökeyim, eş dost aymasın diye ben örteyim. Karşıma geçip bana iyi misin diye sorma, gencecik yaşımda adam öldürmeyeyim. Çok kötüyüm, niye dil dökeyim, eş dost aymasın diye ben örteyim. Karşıma geçip bana iyi misin diye sorma, şu yaşımda adam öldürmeyeyim.
Hoş geldin Dilara.
Hoş buldum.
Nereye gidiyorsun?
Benim bir tane Zeynep diye arkadaşım var. Onun doğum günü yaklaşıyormuş. Ben de bir kafede ona doğum gününü organize ediyormuşum.
Gel bakalım. Emine.
Ben bugün senin çantanı beğenmedim. Yani kombinine hiç uyduramadım.
Onu ben de beğenmedim. Onu oraya falan atayım istiyorum.
Evet, gerçekten çok sert duruyor o kombinin üzerinde. Eteğin çok tatlı aslında. Pembe de çok yakışmış ama bir şey eksik ya da bir şey var. Yani hani böyle evet tamam oldu diyemiyorum sana bugün Dilara'cığım.
Bilmiyorum. <laughs>
Böyle yani çok uygun olmadı gibi. Nereye gidiyordun bu arada? Arkadaşın doğum gününe.
Kafede bir doğum günü düzenliyormuşum ona ben.
Olabilir, neden olmasın ama dediğim gibi bir şey var, bir şey eksik sanki.
Çantam olmadı. <laughs>
Evet, çanta hiç olmadı zaten. Hiç görmek istemedim o çantayı. Ama onun dışında dediğim gibi çok beğenemedim bugün ben.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Simay.
Eteğini çok beğendim. Ama ben bunun altına siyah opak çorap ve siyah stiletto isterdim. O pembe kazak fikri güzel. O pembe kazağını biraz daha dar, siyah oversize bir ceket isterdim. Çantanı da istemezdim.
Ama o şekilde de çok basit olmaz mıydı? Etek okey, üzerine siyah, siyah, siyah.
Yok, siyah siyah demedim aslında.
Pembeyi dar istiyorsun, balıkçı mı istiyorsun?
O eteği ben kombinleseydim böyle kombinlemezdim. Bir renk katmak istiyorsan pembe ise o kazağın daha dar olmasını isterdim. Siyah opak çorap giyerdim ve siyah stiletto giyerdim. Bu senin tarzın değil. Sen zaten böyle giymiyorsun. Genelde böyle giyiniyorsun. Benim dediğimi yapsaydın farklı olurdu.
Demek istediğim de tam olarak bu. Etek tarzı bir şey giyildiği zaman genelde daha dar giyiliyor, boğazlı giyiliyor, stiletto giyiliyor, opak bir çorap giyiliyor. Ben de bu şekilde denemek istedim. Bakalım oldu mu?
Etek olduğu için değil, pütükare tarzı siyah beyaz olduğu için aslında ben ondan öyle yorum yapmıştım. Yoksa sen bunu beğendiysen, bu arada çantandan nefret ettim.
Biliyorum.
Yani şuradan giderken at bence jüri karşısına gelmeden elimden kaydı falan de. Öyle yani.
Duygu.
Çok beğendim. Gerçekten eteğine de kazağına da kazağın arkasındaki detaya da bayıldım. Şu an sadece etek ve kazaktan bahsediyorum. Ayakkabım bence bu olmamalıydı. Çantanı zaten söylemiyorum. Ama çok güzel gözüküyorsun. Ben yine çantana rağmen beğendim. Çok iyi.
Teşekkür ederim.
Simay kaçıncı kez giydi sayarsın sen.
2.
Biliyor kız ya, hiç uğraşmayın yani, biliyor.
3 mü? 2.
2 mi? 2.
Hazır mısın?
Hazırım.
Geçebilirsin.
Bir daha giyme.
Hoş geldin Dilara.
Hoş buldum İvana Hanım.
Dilara'cığım çok güzel görünüyorsun.
Teşekkür ederim. Çantamı atayım mı?
Ayakkabı önce at.
Ayakkabıyı mı atayım? Oo, soyunuyorum.
Bir tanesi at ama sağ sol olanı Bunu dene.
Tamam, hangi ayak? O ayak. Ay gerçekten alsaydım öyle atsaydım keşke.
<gasps> Çok beğenirim. Dikkatli davran ayakkabıcığım.
Bu manzarayı hep yaşıyoruz nedense.
Evet, kez.
hep İvana Hanım veriyor. Hep Dilara giyiyor. <laughs> Ben de bir gün kötü ayakkabı giyeceğim. Ne olur İvana Hanım bana da bir parça ayakkabınızı.
İlk kombine yakışacak ayakkabı erden gelirsen hemen.
Tamam.
İvana Hanım ayağınızın numarası kaç?
38.
Kesinlikle.
Deniz senin için fark etmez zaten, hepsinin oluyor.
Ayağın kaç numara?
Sanırım benim bileklerim birazcık kalınmış ama. <laughs>
Zor mu kapandı?
Arkada bağladın değil mi?
Hayır, zor kapanmadı. Ama rahat da değil.
Anladım ben seni.
<laughs> Hani
Ay şık olma kolay mı?
Ay olay.
Evet.
Yıkıldı.
Şimdi oldu. Keşke böyle bir ayakkabı giyseydim. Bunlar zaten her yerde satılıyor. Böyle tek bant ayakkabı.
Benzeri.
Benzeri tabii var. <laughs> Çok yakıştı, çok beğendim. Üzerindeki o pembe ekoseler, o küçük kareler muhteşem görünüyor. Arka dekole zaten çok güzel. Saçla makyaj, her şeyi çok beğendim. Tarz.
Teşekkür ederim.
Dilara hoş geldin.
Hoş buldum Kerimcan Bey.
Ben kazağının rengiyle o pötikarenin uyumuna bayıldım.
İşte bu, bunu istemiştim.
Evet, ikisi birbirine Çok yakışmış iki renk birbirine ama ben de onu konuştuk Ivana'yla yani.
<laughs> Sarıdan sonra pembe.
O çanta <laughs> alakasızdı ve o ayakkabıyı bir tek sevmedik. Ama bu ayakkabıyla çok güzel oldu. Ama bu ayakkabıyı giymemiş olsan da tarz verecektim çünkü kıyafetini çok beğendim. Tarz.
Teşekkür ederim.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Geçen gün Duygu'ya yaptığım yorumu şimdi sana yapacağım.
Hangisi?
İlk defa bu kadar feminen ve renkli görüyorum seni.
Evet, kız gibisin bugün.
Ama nasıl yakışıyor?
Giyinmiyor muyum?
Giyinmiyorsun, az giyiniyorsun. <laughs> Yine ses miye gitti, miden.
<laughs> Baba miden.
Çok yakışmış pembe.
Evet.
Ve gerçekten eteğin de çok güzel duruyor. Yani müthiş bir birleşim. Etek ayrı yakışmış, kazak ayrı yakışmış. Bir sırtını dön, sırtını görelim. İyi yaşa.
Çok yaşa.
Hep beraber. Sağlıkla.
Sırtın efsane görünüyor. Evet, bu ayakkabıyla senin tek bant ayakkabın vardı aslında.
Vardı evet.
Niye giymedin? İlla o pembeyi oraya koymuşsun.
Evet, öyle yaptım biraz.
Yani o siyah ayakkabıyı giyince çanta da bu sefer olabilir. Yani eline çantayı.
evet, al
Böyle
Şöyle alayım.
Heh.
olunca oluyor işte.
Evet.
Yani bir ayakkabı bitiriyor olayı. Daha sık seni de böyle feminen görmek istiyorum. Bazılarına maskülen olun diyoruz ya, size de sen de Duygu'da feminenlik çok yakışıyor.
Zaten bir böyle kadınımsı şeyler
Evet.
Ya, ah süper, şahane.
almışım, ben şok.
İnşallah biraz böyle devam et.
Kadınımsı.
Çünkü o kadar yakışıyor ki boylu poslu güzel kızsın yani.
Evet.
Tarzsın da.
Kızımsısın.
Ya Dilara deyince benim aklıma Dilara diye bir oyun havası var ya, hep o geliyor.
Ya hayır. <laughs> Hayır.
O ne? Ben hiç
Çalalım,
Onun
duymadım.
Hayır, hayır,
şakasını çok duydun mu?
çalalım, çalalım.
lütfen.
Ya şöyle bir
Hiç duymadım.
İstemiyorum.
hikayesi oldu. Öncesini anlatayım. O oyun havası niye benim hayatımda bir travmadır? Bizi bir kere bir işe çağırdılar.
Eyvah.
Stand-up yapacağız diye biliyorduk. Organizatör <laughs> dolandırıcı çıktı. Meğer düğüne çağırmış bizi. Bayağı ben böyle hazırlandım falan.
Aa.
Şurada şu espri yaparım, şurada şu şaka yaparım falan diye bir sürü hazırlığı yaptım, provayı yaptım falan. Derken bir yere bir gittik, düğün salonu. Ondan sonra dedim. Sonra içeriye dedim ki herhalde içeride böyle oturma düzeni falan yaptılar. Hani içeride gelecek misafirler falan. İçeriye bir girdik. Sahneye çıkana kadar sim oldum zaten. Gelinin kız kardeşi, halası, ablası hepsiyle bir sarıldık ettik falan. Daha sonra şöyle bir durum oldu. Ben şimdi öyle bir neye uğradığımı şaşırdım ki stand-up mı yapacağım? Arkada da bir tane bir orkçu var, gözümün içine bakıyor ne yapacağız falan.
Konser mi verdin?
O da bilmiyor.
<laughs>
Onu da kandırmış getirmişler. Böyle göz göze bakıyoruz ne yapacağız diye.
Vay.
Neyse. Ondan sonra öyle bir duruma geldik ki en son hani ortada millet böyle kız Sebahatler çeyrek mi taktı altın mı ne diyorsun falan diye. Teyzeler öyle oynuyordu. Hayır öyle deyince ben de sapıttım. Hani bayağı işin sonunda kendimi Ankaralı Coşkun olarak buldum yani. <laughs> Dilara, gazel düştü bağlara, Dilara.
Akşamlar sensiz geçmez Dilara, sabahlar sensiz olmaz Dilara. Akşamlar sensiz geçmez Dilara, sabahlar sensiz olmaz Dilara. Dilara gazel düştü bağlara, Dilara karlar yağdı dağlara. Dilara neredesin güzelim sevdiğim? Dilara gazel düştü dağlara, Dilara ayaz çöktü bağlara. Dilara neredesin benim güzel sevdiğim? Sensizim yaban elde Dilara, garibim buralarda Dilara, sensizim yaban elde Dilara, garibim buralarda Dilara, Dilara, gazel düştü bağlara Dilara, karlar yağdı dağlara Dilara, neredesin benim güzel sevdiğim Dilara.
Kemal'cim bu kız beni sinir ediyor. Vallahi ağzını burnunu dağıtacağım. Gülüyor musun, ağlıyor musun kız sen? Hı? Küçük çocuk gibi hareketler yapıp sinirimi bozuyorsun benim. Anaokuluna yazdırsınlar seni. Vallahi bana yağma diye bir cevap verme. Müdürüm Burhan Altıntop var karşında. İdare müdürüyüm ben. Ağzını burnunu dağıtırım seni. Serseri.
Evet Dilara, sayende burayı Stilim 2 düğün salonuna çevirdik. <laughs>
Bence de.
Biz hep böyle.
Ya
Hem de halay çekiyoruz hem de neler neler.
Neler neler.
neler neler. Ya gerçekten çok şık, çok zarif görünüyorsun. Yani böyle çok hani çıtı pıtı, hanım hanımcık bir görüntün var. O yüzden çok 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 beğendim. Ya görsel olarak hani böyle işte giyim kuşam işlerinden çok fazla <laughs> anlamam. Hani üstadlar burada ama bir erkek gözüyle bir bayana baktığımda çok hoş bir bayan görüyorum karşımda.
Estağfurullah.
Çok çıtı pıtı, hoş bir hanım görüyorum.
Çok teşekkür ederim.
O yüzden tarsın.
Teşekkürler. Bay bay.
Güle güle.